Deniz Gezmiş'i, hakim katili Yılmaz Güney'i, terörist Köreşber'i ve Yaşar Kemal'i kahraman ilan edip ülkücüleri mafya ve çete ilan eden azılılara soruyorum. Bu insanlar mı çete yoksa siz mi çetesiniz?
Ancak birinci sıradaki Ağrılı, ikinci sıradaki Diyarbakırlı, üçüncü sıradaki Mardin Derikli. Ne yapılmak isteniyor? Mecbur muyuz Ağrılı'yı seçmeye, Diyarbakır'ı seçmeye? Vatan Hüseyin Ceylan uğruna Ağrı'ya, Mardin'e, Diyarbakır'a hizmet edecek insanları meclise gönderemeyiz. Kendileri broşür dağıtıyorlar. Zaten altıyı çıkartmışlar şu anda. Niye oy istiyorsunuz Beypazarı'ndan o zaman? Aynısı, birisi Karslıların oyunu alacak, biri Çankırıların oyunu alacak. Ankaralıların oyunu kim alacak? Mecliste ülkücüler olmazsa köpeksiz köyde değneksiz dolaşır gibi dolaşacaklar. Asla müsaade etmeyeceğiz. Bakınız, vereceğiniz oyların nereye gideceğini iyi hesap edin.